Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz Mumya Buz Diyarı dediğimiz bir M dört vardı. Mumya, mavi mumya ile gelen arkadaşlar. Bu M dördü nasıl alabilirsiniz bedavaya? Ayrıyeten başka setler var. Onları nasıl alabilirsiniz? Bununla alakalı size bilgilendirme yapacağım. Tabi bununla alakalı birazcık zaman gerekiyor sizin için arkadaşlar, bunu alabilmeniz için, ama sonuçta alabilirseniz bedavaya alacaksınız bu şekilde. Bugün buna bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada biliyorsunuz ne vardı abi? Premium sandığın bitimine az bir süre kaldı. Kaç gün kaldı? Şuradan bir bakarsak. Açılırsa tabii. Saatler kalmış arkadaşlar. Kanalda özel sandıkla alakalı video vardı. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Yeni özel sandıkla ilgili neler var neler geliyor. Ama bugün de belki ekstradan atabilirim duruma göre arkadaşlar. Eğer görmediyseniz. Videomuzun açıklama kısmında da International T V WhatsApp kanalımız var. Bizi oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz güncelleme yaklaşıyor arkadaşlar. Güncelleme yaklaştıktan sonra da burada da güncelleme videoları olsun. Güncellemeyi en erken nasıl yapabilirsiniz onu da buradan paylaşıyorum. Açıklama kısmında WhatsApp kanalımız mevcut. Şimdi arkadaşlar gelelim olayımıza. Hemen ilk başta şöyle bir açayım. Şimdi ekranda görüyorsunuz tabii bunları. Şimdi ödüller geliyor. Set geliyor. Çerçeveler. Gördüğünüz gibi burada da dediğimiz M dört geliyor. Gayet de güzel bir M dört. Son zamanlarda gelen en güzel M dörtlerden bir tanesi diyebiliriz bununla alakalı bence. Şimdi buraya geldik abi. Devam edelim. Setimiz var bir tane. Bunu da isterseniz bunu bedavaya alabilirsiniz. Hani size kalmış hangisini almak. Şöyle devam edelim abi. Şurada gördüğünüz gibi mesaj kutusunda geliyor bunlar arkadaşlar. P U B G Mobile tasarım ödülleri olarak geliyor arkadaşlar. Peki bunları nasıl alabiliyorsunuz? Bu ödüllerin içinde neler var? Onların o kısmını göstereceğim size.
Tabi bunun için e, oyunun tasarım kısmındaki etkinlikleri takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü onları takip etmezseniz bunu alma ihtimaliniz yok. Şu ekranda gördüğünüz M dördü bedavaya alabiliyorsunuz. Düşünün. Yani yok sandıktır, yok bir şeydir. Beklemenize gerek yok yani. Sonuçta bunların hepsi zaten oyuncuların yapmış olduğu e, oyun için desenler, set görünümleri arkadaşlar. Ha tabii gidip de normal işte kertenkeledir, yok buz diyarımdır de onlar değil. Oyuncuların yapmış olduğu ürünlerden bedava alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet de güzel silah. Devam edelim abi. Peki tabii bunu nasıl alacaksınız? Hemen şuradan göstermek istiyorum. Bir saniye. Birincisi arkadaşlar, buraya tıkladığınızda birlikte tasarlayıma gireceksiniz. Tabii burada sizin önemli olan tasarımlarınız. Tasarımlarınızı bir şekilde yarışmaya sokmanız gerekiyor. Etkinlik tarihlerini kontrol ederek işte ne tasarım olduğuyla alakalı. Buradan P D P'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada işte yeni yeni etkinlikler var. Gördüğünüz gibi işte bizim e, Türk giysileriyle alakalı etkinlikler var. Bunun tarihi ne zamandı mesela? Şöyle bir geri yaparsak daha fazla bilgi dersek. Takvim diyelim. Gönderim ta- tarihi Mayıs yirmi dokuzda yedinci ayın biri arkadaşlar. Hala bununla alakalı şeyiniz var. Bu farklı bu arada. Kültürel ve coğrafi sınırları aş ve evdeki yeni yıl hikayeni kendisine göre tasarla. Bu farklı bir şey olan. Bu arada şeyinki bitti mi acaba? Onu merak ediyorum. Bunun takvimi nasıl? Bu ayın on yedisi. Aa, bu bitmiş. Buna giremezsiniz. Bunun için şuna girmeniz gerekiyor. Bir geri gelirsek buna hala girebilirsiniz. Bunun takvim tarihi Temmuz'un birine kadar arkadaşlar. Buna yetişebiliyorsunuz. Şimdi burada işte normal olaylar var. Ee, burayı okuyun abi. Para ödülü de kazanabiliyorsunuz. Ondan sonra kurallara bakıyorsunuz. Buna göre bir tasarım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Tasarımı yaptıktan sonra katılım kısmı var. Katılım kısmına geliyorsunuz. İşte burada oyuncu kimliğiniz, oyun isminiz, e-posta, işte Discord isminiz falan filan her şey yazıyor. Burada yükleyeceğiniz resimler, tasarımla alakalı neye göre neyden ilham aldıysanız veyahut da kendi şeyinizle alakalı bunların açıklamalarını buralara ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da gönderiyorsunuz aşağıdan. Şimdi gönder diyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar Buraya gelelim. Ödül sayfası kısmı. Burada dikkat ederseniz ödüller var. Tasarımlarınız tabi burada ne diyor? Altın ödül altı kazanan, on kazanan, on beş kazanan, otuz beş kazanan, yirmi kazanan. Bunlardan herhangi birine girdiğinizde arkadaşlar. Mesela buraya girdiniz. Burada zaten ekstradan yine ödül kısmında yazıyor. Seçkin ev parası, tasarım oyununa eklenen işte resmi olarak onaylamış, onaylama şansı bulunur diyor. İşte dört yüz A B D doları, P D P özel avatar çerçevesi, resmi tasarım etkinliğine katıl, çaylak eş tasarım mimarı ünvanı falan filan ve tercih ettiğim bir öğeyi al diyor. Yani deseni. Buradaki kısım önemli olan burası. Burayı göstereceğim şimdi. Şimdi şuraya geldiniz. Arkadaşlar bu kısımlar burada kazandıktan sonra tasarımınız alacağınız öğeler. Bunlardan seçim yapıyorsunuz, tamam mı? Bak şimdi. Olaya bak. Belki bunu görmemişsinizdir ama bak şimdi kafaları falan geçelim abi. Setlere geldik. Bunlar tabii yine tasarım olarak yapılan setler. Abi hemen şöyle aşağı iniyoruz. Mumya şeyler de var. Şurada gördünüz abi. Bak. İşaretliyorum. Şu. M dördü gördünüz değil mi? Abi buradan mesela M dördü seçiyorsunuz. Tamam mı? Bu kısımdan M dördü seçiyorsunuz. Ve bu M dördü bedavaya bu şekilde alıyorsunuz. Yani bence inanılmaz bir olay. Yani güzel M dört, bir de oyuna farklı şeyler de geliyor. Bu arada alevli mumya o destansıydı değil mi? Burada mavi mumya var mı? Yok herhalde. Neyse, önemli olan M dörttü arkadaşlar. M dördü bu şekilde bedavaya alabilir. Diğer setleri de şurada ekranda gördüğünüz setleri de arkadaşlar bedavaya getirebiliyorsunuz. Hepsi değil tabii. İçinden birkaç tane seçebiliyorsunuz. Oyun size seçme hakkı veriyor. Evet arkadaşlar, yani buradaki etkinlikleri kesinlikle takip edin. Yani seçtikten sonra yarışma hakkında takvim sonuçlanması mesela ne diyor ki oylama dönemi Temmuz, işte Temmuz Ağustos arasında da ödülünüzü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Oradaki etkinlikleri takip edin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.